gibi perakende sektörü artık hızla dijitalleşiyor ve e-ticaret çok fazla oranlarda yükselişte, özellikle de pandeminin gelişiyle birlikte. Ee, İlerleyen yıllarda şu anda da başladığı gibi fiziki mağazalardan alışverişin çok düşeceğini, hatta belki A V M'lerin kapanacağı, ma- mağazaların büyük oranda açık olmayacağı, kapanacağı şeklinde söylentiler var. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizce önümüzdeki birkaç yıl içinde bu senaryo gerçekleşecek mi? Veya e, biz bu denli büyük e-ticaret operasyonunu yönetebilecek kapasitede miyiz sizce? Veya Boyner öyle mi?
Ya e, şimdi fiziksel değil mi? Yani fiziksel mağazalar da esasında bir depo yeri ve yani ben fiziksel mağazaların e, tamamen ortadan kalkacağını kesinlikle inanmıyorum. Fiziksel mağazalar ama zaten e, biraz çehre değiştiriyor. Yani bizim de esasında yeni açtığımız mağazalar, işte Metropol vesaire gibi yani yeni açılan Boyner mağazaları daha deneyim odaklı ve esasında müşterinin orada gidiyor. Eskiden mağazalara girdiğiniz vakit e, mağazalar biraz e, şey gibiydi, yani böyle ürün yığılmış gibi duran bir hal varken e, şimdi esasında müşterinin oraya girip güzel bir deneyim yaşayacağı, ondan sonra böyle bir e, selection göreceği ve esasında orada bulamadığı, yani orada beğendiği ürünü bulamasa bile işte bizim şu anda verdiğimiz seç gelsin hizmeti var ya da seç gelsin hizmeti de şu mesela, siz gidiyorsunuz bir ürünü beğeniyorsunuz ve o ürün yok orada. Ama e, başka bir mağazadan ya da işte depodan e, sizin istediğiniz yere, evinize ya da tekrardan o mağazaya o ürünü biz sevk ediyoruz. Siz gelip tekrardan o ürünü alabiliyorsunuz. Ya da işte e, yeni bir konsept deniyoruz biz. Sadece e, ürünleri sergiliyoruz orada. Yani ürünlerin stoğu yok. Sadece birer e, numuneleri var. Müşteri beğendiği vakit yine tekrardan seç gelsin diye yolluyoruz. Artık biraz daha böyle bir deneyim merkezi, bir e, e, showroom vesaire, hani buna dönme şeyi olacak. Ama yani fiziksel mağazaların e, ortadan kalkması durumun olacağını düşünmüyorum. E, çehresi değişecek fiziksel mağazaların, o kaçınılmaz bir şey. E, muhtemelen bu pandemi bir anda zaten ortadan kalkmayacak ve insanların tabii e-ticarete alışkanlığı bu dönemde artacak. E, mağazalara giren trafik zaten düştü. Yani o trafik belki eski seviyesine o kadar hızlı gelmeyecek, belki hiçbir zaman için gelmeyecek. Ama bakıldığı vakit e, mağazaların conversion rate artacak. Yani insanlar mağazaya artık şunu alırım diye gidecek. Ondan sonra ve o alacak, yani nasıl süpermarkete giderken liste yapıyorsunuz. Belki de artık mağazalara giderken insanlar bir listeyle gidecek. İşte e, bakacak belki işte e, online'dan search edip ondan sonra purchase offline yapacak. Ve yani o listeyle gidecek. Çok hızlı bir şekilde deneyeceğini deneyecek ve sepetini dolduracak, e, kasaya gidecek. Oradaki deneyimini çok kısa bir sürede belki tamamlayacak. Ve esasında bütün e, belki de konsepti buna çevirmek gerekecek.
Böyle bir dönüşüm olacağı aşikar. Yani bu dönüşümün, bu dönüşüm kaçınılmaz açıkçası.
Hı hı.
Yani e-ticarete şeyin kayması e, çok net. Zaten bizim de şu anda e, toplam e, grubumuzun, yani Cem Bey'in hedefi zaten minimum e, e-ticaret hacminin yüzde kırk'a gelmesiydi. Burada zaten Molipo nokta com ve Boyner nokta com'un bu gelişimi çok kısa bir sürede bu toplam e, ciromuzun yüzde kırkına geleceğini gösteriyor ve bunu işte bahsettiğim bu modellerle, dijital modellerle esasında çok daha yukarılara taşımayı hedefliyoruz. Ama fiziksel mağazaların ortadan kalkmasının kalkmayacağını düşünüyorum. Çünkü Amazon da bakın hala fiziksel mağaza açıyor. Yani hani biraz o tarafa da baktığımız vakit yani fiziksel mağazadan vazgeçmek e, çok güç olacaktır.